Herkese selamlar, herkese merhabalar. Eşit ağırlıkçı tayfa YÖK Atlas verilerini göz önünde bulundurarak geçtiğimiz yıl bin, beş bin, on, on beş, yirmi, elli, yetmiş beş ve yüz bin sıralama yapan güzel insanlar acaba kaçar net yaptılar ortalama? Bu sefer de bunları sizlerle paylaşacağız. Çünkü bir önceki videoya epey bir beğeni gelmişti. Hocam lütfen alt detaylarını paylaşın dediniz ve ben de bir kez daha kamera karşısına sizin için geçtim. Birazdan yine çok güzel bir tablo göreceksiniz burada. Ben buradan uzaklaşacağım ve aynı sizin gibi o tabloya bakarak bunu yorumlamaya devam edeceğiz. Aşağıda P D F'i de yine sizin için mevcut. İsterseniz indirip hatta çıktısını alıp bile oradan okuyabilir, takip edebilirsiniz. Peki dilerseniz başlayalım ama ne olur videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bazı yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Ne yani hocam ben bu neti yapmazsam buraya gidemem mi gibi bir soru geliyor. Hayır, hayır, hayır. İşte bununla alakalı konuşacağız. Ne olur videoyu sonuna kadar takip edin. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen ilk bin sıralamayla başlayalım güzel insanlar. Şimdi geçtiğimiz yıl eşit ağırlıkta ilk bine giren bir güzel insan. Hemen bakıyoruz önce T Y T netlerinden. O bölüme giden güzel insanların T Y T Türkçe net ortalaması otuz dört netlerde. Yani ilk bine giren güzel insanların T Y T net ortalamaları otuz dört Türkçe'de. Matematik net ortalamaları otuz bir, sosyal net ortalamaları on altı, fen net ortalamaları on net. Şimdi ilk binde olmak isteyen bir güzel insan demek ki feni de çok iyi bir şekilde yapmalı. Matematikte otuz üstü olmalı. Yani bunun kaçarı yok. Evet, daha altlarda olmaz mı? Mesela bu arkadaş yirmi sekiz T Y T matematik yapsa başka bir yerden onu tamamlayamaz mı? Kapatamaz mı? E tabii ki de kapatır. Niye kapatamasın? Ama garanti almak zorundayız. Peki hemen yan tarafa geçiyorum. Edebiyat sosyal tarafını iki parça ayırdık. Hani yirmi iki artı on iki toplam otuz dört edebiyat sosyal yapmış. otuz beş adet de A Y T matematik yapılmış. Ortalama netler bu şekilde. Yani A Y T tarafında otuz beş artıları görmek ilk bin için mükemmel olacaktır. T Y T tarafı da az önce paylaştığımız gibi. Hemen bir alta iniyoruz ve kıyaslamaları yapalım. İlk beş bin hedefleyen bir güzel insan ya da şu günlerde bu netlerde olan bir arkadaş bakalım ilk bine uzak mı değil mi? Birazcık değerlendirelim. T Y T Türkçe tarafında otuz bir ortalama net yapılmış. T Y T Matematik tarafında ilk beş bine giren tayfa ortalama yirmi beş net yapmış. Burada bir duralım mı? Büyük bir farklılık görüyor musunuz? Bilmiyorum. Türkçe tarafında otuz dörde otuz bir, üç netlik bir fark var. Bence büyük bir fark değil. Çok büyük ihtimalle burada süre ya da odaklanamamakla alakalı şeyler yaşanmıştır. Bir bilgi eksikliği olduğunu ben kesinlikle düşünmüyorum. Matematik T Y T tarafında evet birazcık bir altı netlik bir fark var. En büyük farkı büyük ihtimalle burada problemler ve geometri sağlamıştır diye düşünüyorum. Hemen yan tarafa geçelim. Sosyal neredeyse aynı, on altıya on beş. Fende yarı yarıya bir düşüş var. Bakın ilk beş bine giren tayfa ya da bugünlerde bu netlerde olan tayfa, ben fenden nefret ediyorum diyen tayfa ilk bine girmek istiyorsa o zaman T Y T feni de yapmalı. Garanti altına almalı. Bu kadar açık ve net. Ya da matematikte problemler olmasa da ya da ben o kadar hızlı olmasam da olur ya da ne bileyim geometriyi yapmasam da olur falan gibi bir şeyleri maalesef kabul edemiyoruz. Sonuna kadar yüklenmek zorundayız. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Acaba A Y T tarafında ne oldu? Edebiyat yirmi, sosyal tarafı on bir. Toplamda otuz bir net. Bir üstte kaç netti? otuz dörttü ikisinin toplamı.
A Y T matematiğe bakıyoruz, yirmi dokuz net. Edebiyat sosyal tarafının çok rahat bir şekilde kapatılacağını düşünüyorum. Hemen bir şeye dikkat çekeceğim. Matematiklere bir kez daha bakın. T Y T matematikte altı net vardı. Burada da yine altı netlik bir fark var. Yani on net, on iki netlik bir A Y T, T Y T matematik farklılığı asıl bu sıralama farklılığını oluşturan yer diye düşünüyorum. Yani en ciddi eksiğiniz buradaysa, yerinizde olsam ve hedefim bin ise ben sonuna kadar buralara yüklenirdim güzel insanlar. Peki bir alt sıralamaya bakalım şimdi. İlk on bindeki bir güzel insan ve buradakiler ortalama kaç T Y T Türkçe neti yapmış? otuz. Kaç T Y T matematik neti yapmış? yirmi dört. Kaç sosyal? on beş. Kaç fen? beş. Hemen burada bir duruyoruz. Dikkat ettiniz değil mi? Sosyal ve fen üst katla aynı. Çok gıcık bir durum. Yan tarafa geçiyorum. T Y T matematik neredeyse aynı. Sadece bir net. O da dikkatsizlikten falan kaçmıştır büyük ihtimal. Yan tarafa geçiyorum. Türkçe sadece bir net. Allah'ım bu nasıl olur ya, birer net. Şimdi geliyoruz A Y T tarafına. Bakın edebiyatta on sekiz, sosyal tarafında on bir, toplamda yirmi dokuz. Diğeri kaçtı? otuz birde. Sadece iki netlik bir fark var. A Y T matematiğe bakıyoruz. Yine iki netlik bir fark var. Yani o kadar gıcık bir tablo ki herhalde belki de bu e, tablonun en gıcık yeri burası olabilir. Bilmiyorum. Hani hepsinden birer net aşağı düşüyorsunuz. Neredeyse sosyal ve fen hariç. E, ve bunun yüzünden ilk beş bindeki hedefiniz yerine on bindeki bir üniversiteye gitmek durumunda kalıyorsunuz. Yani şu an bu netlerle on bin civarında olan tayfa beş bine o kadar yakın ki sadece her konudan birer ikişer nete ihtiyacı var. Yani bol denemeye, bol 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 soru çözmeye ihtiyacı var ve bol gri soruları çözdürmeye ihtiyacı var. Yani boş soru, yanlış soru kalmayacak. Peki hemen on beş bine bakalım. on beş bindeki bir güzel insanla beş bine o kadar yakın mı? on bine mi yakın bir görelim şöyle. T Y T Türkçe üsttekiyle aynı. otuz net. Ne yapacağız şimdi? Şimdi yan tarafa hemen geçiyorum. Bakın on beş binler civarında, yirmi binler civarındaki güzel insanların ortalama T Y T matematik neti yirmilerdedir. Burada da gördüğünüz gibi yirmi bir net. Diyelim ki bu civarda olan bir güzel insan T Y T matematikten nefret ediyor. Yani artık gitmiyor, tıkanmış, artık böyle gına gelmiş. yirmi bir üst kata bakalım, yirmi dört net. Bir üst kata daha çıkalım mı? yirmi beş net. İlk beş bindeki kişinin buradaki farkı nete kadar? Sadece bir dört net fark var. Hadi diyelim bunu kapatamasın. Tamam, kabul ediyorum. Ben o zaman sol tarafa bir daha bakarım. T Y T Türkçe on beş binlerde olan bir güzel insan otuz netti ya. İki üst kata çıktığınızda bile hala bir net fark var. O zaman ben gider Türkçe'de mükemmelleşirim, otuz beş yapmaya uğraşırım. Evet, geçen yıl sınav zordu, itiraf ediyoruz. Kolay değildi. O yüzden burayı öyle bir sağlam kalem yaparım ki o sayede matematikten başaramıyorsam bunu, ben bunu gider Türkçeden, paragraflardan başarırım. O yüzden hep söylüyoruz biz paragraflarda paragrafik, paragrafix gibi çok sağlam kaliteli yayınları çözün gidin, uzun uzun zorlasın sizi, biraz daha böyle süre sıkıntısı yaşayın vesaire vesaire. Bu sayede paragrafları çok iyi bir noktaya getirin bence. Çünkü sosyal ve fene bir bakalım mı? on beşe dört. Bir şeye dikkat ettiniz mi yine? Allah'ım yani iki yüz kutuya çıkıyorum, orada da on beş vardı. iki üst kutuya çıkıyorum yine, orada beş net T Y T fen neti vardı. Yani hiçbir fark yok gibi bir şey. Ee, ama asıl fark yan tarafa geçiyoruz. Nereye? Edebiyat on dokuz, sosyal on bir topluyoruz otuz net. A Y T matematik ise yirmi beş net. Bakın bir üst kattan Edebiyat sosyali iyi geldi. Matematik tarafında bir iki netlik daha düşüş var. Zaten birazdan kutuda aşağı doğru baktıkça A Y T matematiğin ne kadar belirleyici olduğunu bir kere daha göreceksiniz. Şimdi ben burada ne yaparım? Bakın tamam, A Y T matematikte tıkansın. Dedim ya, edebiyat sosyali o zaman otuz beşe taşırım. Matematik yapamıyorsa buradaki güzel insan. Edebiyat sosyal tarafını otuz beşlere taşırım. Türkçe'de paragraflar ve dil bilgisi tarafıyla beraber onun da otuz beşlere taşırsam ben bu açığı kapatmak için büyük bir mücadele veririm. Eğer matematik önyargısı ya da yapamamaz gibi bir durumu varsa. Israrla söylüyorum, şu anda on beş binler civarında olan güzel insanlar da beş binlere çok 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 yakın. Binlere yakın mı? Evet, yakın. Yapılabilir. Yani şu anda videoyu son üç ay kala izliyorsa bence yapılabilir. Ama ilerleyen aylarda izliyorsa tabii ki orada daha da riske girecektir. Şimdi daha da ilginç bir noktaya geliyoruz. yirmi bindeki bir güzel insan T Y T Türkçe net ortalaması otuz bir net. Üst katta otuzdu. Bir üstteki otuzdu. Yani şimdi şuna dikkat edin. Bu yirmi bin sıralamadaki güzel insan gittiği bölümdeki arkadaşların net ortalaması otuz bir. İşte burada iyi ki de YÖK Atlas bize böyle veriyor verileri. Şunu bir kez daha açıklıyorum. Mesela siz X bölüme gittiniz yirmi bindeki bir yere. Sizin bölümdeki net ortalamanızın otuz bir olması demek şu anlama geliyor. Yani içeride yirmi sekiz olanlar da var. otuz üç, otuz dört olanlar da var. İşte YÖK Atlas bize burada iyi ki de ortalamayı veriyor ki sizler T Y T Türkçe tarafında hiçbir şekilde umutsuzluğa kapılmayın. Düşük de olsa yüksek de olsa diğerlerinden telafi edilebilir. Bu mesajı alıyorum ben. Hemen yan tarafa geçiyorum. T Y T matematik ortalaması yirmi bir net, üst kattakiyle tamamen aynı. Hemen T Y T sosyale bakıyorum, üst kattakiyle aynı on beş. T Y T fene bakıyorum, neredeyse aynı üçe dört. Şimdi bakın T Y T yorumlayalım mı? yirmi bindeki bir güzel insan beş binle kıyaslayacağım. T Y T Türkçe tarafı neredeyse aynı. T Y T matematiğe bakıyorum. Sadece dört netlik bir fark var. Sosyale bakıyorum, on beşlerde hiçbir fark yok. T Y T fene bakıyorum, üçe beş, sadece iki netlik bir fark var. Hala buradaki umutsuzluk içinde olan arkadaşlar kendinize gelin. Bence kendinize gelin. Edebiyat tarafına bakalım. on dokuz, sosyal tarafı on, toplamda yirmi dokuz. Üst katlara çıktığımızda beş bindekiler kaçtı? yirmi artı on bir otuz birdi. Burası kaç? yirmi dokuz. İki fark var edebiyat sosyal tarafında. A Y T matematik kaçtı? yirmi üç. Şimdi beş binlere isteyen bir arkadaş, yani yirmi bindeki bir arkadaşın gözü oralardaysa o zaman A Y T matematikte artı altı nete ihtiyacımız var. İşte burası daha fazlaca bir açıktır. yirmi bire yirmi beş T Y T matematik dört net, altı net de buradan. Yani bana on netlik bir matematik çalışması lazım. Evet biliyorum çok daha yorucu, daha zor. E zor olsun ki bırak oradaki hedefler de gelsin, değil mi? Yani hayalimiz orasıysa burası biraz da zorlayacak. Bunda bir problem olmayacak. Senin için de olmamalı. Ya da bu açığı buradan kapatamıyorsan e nereden kapatacak? Çok basit değil mi? Gidip ben bunu otuz beşler sularına getireceğim. Türkçemi e, ve edebiyat sosyalimi bu sayede daha da yükselteceğim. Feni kötü olsa bile umutsuzluk yok. Çünkü yirmi binlerde de yerimiz var. beş binlere kadar bu işin yolculuğu hala devam ediyor. Peki bir alta iniyorum artık, böyle biraz daha barajı geriye doğru çekiyoruz. elli altı binde bir güzel insanın, yani ilk elli binler olarak düşünebilirsiniz. T Y T Türkçe neti bakın yirmi dokuza kadar düştü ama hala ikinci kutuda otuz birdi, üçüncü kutuda otuzdu. Yani bir iki netlik farklar Türkçe'de artık hani fark atma tarafı artık zor paragraflar sayesinde olur. Yani en zor paragraf süre yönetimi sayesinde olacaktır. Yan tarafa geçiyorum. T Y T matematik işte burada Artık fark biraz daha açılmaya başlıyor. İlk elli binlerdeki güzel insanların on beş civarı T Y T matematikleri var. Üst katta yirmi bir, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş diye devam ediyordu. Yani T Y T matematiğim benim on beş civarındaysa e, benim bunun üzerine çalışmam lazım. Başka kaçarı yok. İlk yirmi binde bir yer istiyorsam. Hemen yan tarafa bakıyorum. Sosyal yine çok çok yakın on dört net. Fen yine çok yakın iki net, yani bir netlik bir fark var. E, hemen edebiyat tarafına bakıyorum on dokuz. Bakın üst katlarla neredeyse aynı. İlk beş bindeki arkadaşlar aynı edebiyatı neredeyse yapıyor zaten. Sosyale bakıyorum on net, on dokuz artı on yirmi dokuz. Yani zaten üst katlarda yapan yirmi dokuz otuz bir. Bakın burası asıl belirleyici yer olmuyor maalesef. A Y T matematiğe bakıyorum on yedi net. Yani bir üst katta altı netlik bir farkımız var. Yine on bir netlik bir fark açıldı. Şimdi ben ilk on binde olmak isteyen ama şu an netleri burada olan bir güzel insansam hemen bakıyorum şöyle on binlere. T Y T tarafından ciddi şekilde matematik, A Y T tarafında ciddi şekilde benim matematik kasmam gerekiyor yine. Yani aslında bu bir gerçek. Her T M'ci bunu bilir ama amacımız burada biraz daha somut olarak sizlere göstermek. Matematik her zaman artık senin için belirleyici oluyor. Hep söylüyoruz, matematik iyi değilse edebiyat ve Türkçe ya da sosyal vesaire fullenecek. Başka yolu yok üst sıralarda eğer bir sıralama hedefimiz varsa. yetmiş dokuz bine geçelim. Haydi, yani ilk yetmiş beş binlerde olan güzel insanların T Y T Türkçe net ortalaması yirmi sekiz, matematik on beş, sosyal on dört, fen iki. Üst katla neredeyse aynı. T Y T tamamen aynı. Arada neredeyse ama yirmi beş bin kişi var. Demek ki A Y T'de bir farklılık var. Hemen bir bakalım. on dokuz edebiyat vardı üst katta. Burada on yedi edebiyat var. Sosyaller aynı. on dokuza ona on. Ee, üst katın toplamı yirmi dokuzdu. Buranın toplamına bakıyoruz hemen şöyle on yedi on yirmi yedi edebiyat sosyal, on altı A Y T matematik. Dikkat ettiniz mi? yirmi beş bin kişilik farklılığı oluşturan şey şurada bir A Y T matematik neti farklılığı bir tane. Şurada iki tane edebiyat farklılığı. Geri kalanda neredeyse hiçbir şey yok. Bir tane Türkçe neti farklılığı var. Bu kadar basit. İki toplamda üç net falan bunu sağlıyor. O yüzden diyorum şu an yetmiş beş bin lira olan arkadaşlar bırakıyor, işte üzüldüm diyor, şöyle bırakacağım diyor, böyle bırakacağım. Bırak bırak sen devam et, bırak. Sen git, tamam mı? Şu anda ilk yirmi bin lira bile girme ihtimalin olmadığını falan düşünsün ve sen bırak. Yani çünkü bunun için paylaşıyoruz zaten. Yani bırakmasınlar diye, bırakmayın diye paylaşıyoruz size bunları. Bir alta iniyorum. yüz binlerdeki bir eşit ağırlıkçı güzel insan. En son bunu paylaşalım sizinle. T Y T Türkçe'de ortalama yirmi sekiz neti var. Yan tarafa geçiyorum. T Y T Matematik'te on üç neti var. E, sosyal on dört, fen bir net. Şimdi T Y T tarafında tabii ki yine iki netlik bir fark var üst katla. Hemen şunu sorgulayalım mı? yüz bindeki bir güzel insan mesela elli binlerde bir hedefi varsa Türkçe'ye bakın neredeyse aynı, matematik neredeyse aynı, sosyal zaten aynı, fen neredeyse aynı. Yine yan tarafa geçiyorum o zaman. Nedir burada karşıma çıkan şey? Edebiyat tarafında on dokuzmuş iki üst katta, burada on yedi. Sosyaller yine aynı. Bakın dikkat ettiyseniz A Y T sosyal kutusuna on ikiden başlıyor ve ona kadar düşüyor. Yani ortalama pek değişmiyor burada.
O yüzden sosyalde hala hocam bir de şu taraf var. Sosyalde çok kötüyüm, ben yapamıyorum demeyin. Zaten buraların iyi olması lazım. Burası havada karada iyi yapacağız burayı. A Y T matematiğe baktığımda iki üst katımızla iki netlik bir fark var. Yani yine aynı şekilde ikişer net, üçer net, en fazla da toplamda dört beş net belki de yine araya elli bin kişi sokabilmiş. O özellikle yüz bin civarında şu anda netler yapan güzel insanlar. Size tavsiyem kesinlikle şudur. Ne olur ama ne olur. Matematikten korkmadan yüklenmeye devam edin. üç net bile olsa arttırın. dört net bile olsa arttırın. Bile diyorum çünkü problemler hala halledilebilir düzeyde. Bakın özellikle P vitamini olayını son gününe kadar uygulayın. bir Temmuz'a kadar kesinlikle bunun uygulanması lazım. bir Temmuz'dan zaten sonra bol bol bölüm denemesi çözülecektir. Yine söylüyorum, ısrarla söyleyeceğim. Bol A Y T denemesi de çözmeye gayret edin. Çünkü edebiyatın çok tekrara ihtiyacı var. Edebiyatı rutinleştirerek planlarınızı alın. Günde mesela ortalama iki saat ya da üç saat. Bu ihtiyaca göre değişir. Ama her gün bakın, düzenli bakın. İlla çılgınlar gibi yirmi otuz tane kaynak çözmenize gerek yok edebiyatta. En azından bir konu anlatım kitabı ya da atıyorum Milli Eğitim resmi kitaplarından okuyarak da gidebilirsiniz. Çıkmış soruları çözerek gidebilirsiniz. A Y T matematik ve T Y T matematik tarafında dediğim gibi korkusuzca yola devam güzel insanlar. Bu çünkü yola devamlılık bize inşallah üst sıralardaki hedefleri de getirecektir. Eğer hayaliniz, hedefiniz oradaysa. Benden bu kadar. İki tane YÖK Atlas videosu paylaşmış olduk sizlerle. Ee, daha da yorumlarınız varsa mutlaka aşağıda paylaşabilirsiniz. Ve geldik sonuna. Sizler için iki tane güzel YÖK Atlas videosu çekmiş olduk güzel insanlar. İnşallah çok çok faydalı olmuştur. İnşallah kendinizi görmüşsünüzdür ve buradaki verilere göre geri kalan aylarınızda buna göre planlarsınız. Zaten o yüzden bunları hep planlama koçluğu serisi olarak paylaştık. Amacımız sizlere daha güzel bir şekilde resmi sayı, sayılar, rakamlarla bilgiler vermek. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere.